Selamünaleyküm Mert.
Aleykümselam Fuat abi.
Arkadaşlar Mert'e hayırlı olsun diyorum. Şu an dört bin beş yüz kilometre Pulsar iki yüz ile yol kat etmiş. Artık uzun kullanım testi bu. İyisiyle kötüsüyle Mert bize anlatacak. Önde A B S, arkada A B S, yirmi dört beygir. Göstergeler çok güzel arkadaşlar. Yani yok yok içinde benzin göstergesi, vites göstergesi var mı Mert?
Yok, o onu koymadılar. iki bin yirmi dördünde de yok o.
Ha, iki bin yirmi dörtte de yok.
Aynen.
Olsa daha iyiydi. Selektörümüz var mı Mert?
Var.
Selekt.
Şurada hemen.
Oo, güzelmiş bak arkadaşlar. Anlat Mert. Ee, şu an duygularını, leasing sürüyorsun artık. Bir üst sınıfa geçiş yapacak inşallah.
Aynen.
Bundan önceki motorları küçüktü Mert'in. Ama bu yirmi dört beygir kaçı gördün?
Vallahi abi yüz elli iki falan yapıyor. Yağ değişimine gidecek. Ondan sonra bir daha bakacağız.
Evet.
Pazar günü.
Memnun olmadığın neresi var?
Abi ön camdan kronik olarak bütün hepsinde olan ses geliyor. Gıcırtı sesi.
Yani o sallantı mı var yüksek hızlarda?
Aynen. Vidalar gevşiyor.
Yani şu vidalarda problem var diyor. Bir de paslanmış bu vidalar.
Aynen.
Yani yakışık almıyor bu Pulsar'a. Hindistan malı ama bunların daha iyi olmasını temenni ederiz. Bakın buradaki gevşemeler kulak veriyordur bize fabrika inşallah. Bu eksiklerini aynalardan e, seni perdeliyor mu? Kollarına e, arkayı güzel seyredebiliyor musun?
Valla solda sıkıntı yok. Sağda biraz omzumu görüyorum da giderken bir titreme yaşıyoruz. iki yüz C C olduğundan dolayı.
Evet. Vibrasyon biraz fazla var diyor Mert bunda. Egzoz sesi nasıl? Dinleyebilir miyiz?
Egzoz sesi göstereyim.
Çalıştırırsan. Evet arkadaşlar şu an
Oradan gelmez abi, altta.
alttan mı bunun?
Aha, ben ona ağaç tapa egzoz yaptırdım.
Ee, şu an akımın bu orijinal egzoz mu?
Normal orijinal sesi bu değil.
Evet. Biraz gaz verelim seninle.
Dur vermem.
Sesi ideal arkadaşlar. Yeterli. Şimdi stop edelim. Arkadaşlar buna e, hangi mo- motor kullanırsanız kullanın. Ha, leasing motorlarda olsun, öbür motorlarda olsun. Hamuru güzel lastikler kullanın. Çünkü ısıtmadan bindiğimiz zaman virajlarda kayma riski var. Hangi motoru sürerseniz sürün ama lastikleriniz iyi olsun. Önden görsellik de bu şekilde. Şimdi Mert beni gezdirecek. Ben de üzerinde hissiyatını yaşayacağım. Burada farklı e, üzerinde senin istediğin bir şey var mı? Depo kapağı nasıl açılıyor Mert? Bir açar mısın?
Şu şekilde.
E, anahtarı takıyoruz. E, çevirelim.
Bunun
Ters o.
o güzel, bakın arkadaşlar, profesyonel bir kapak açık şekli. Yani tamamen kapatabiliriz. Su geçirmemesi için de üst kapak da var. Güzelmiş. Şimdi şu an çalıştıracağız. Hafif bir şehir turu yapacağız. Mert beni gezdirecek. Hadi bakalım gezelim. Pulsar iki yüz, iki yüzde yola çıkayım ben, yolda binerim. Seni şöyle bir
Abi sen şeye mi gideceksin?
şu an çok güzel bir görsellik. Oradan biraz zor inersin. Şu öbür taraftan in. Hem dolan şöyle bir tur at. Bir tur at. Çünkü leasing motor altı yakın. Şu an güzel yurtta Kapadokya arkadaşlar burası. İstersen yukarıya doğru gidelim ama fark etmez.
Fark etmez.
Aşağıya gidelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mert yavaş gidelim. Aman Mert yavaş. Birinci vites kaç yapıyor tahmini?
kırk üç kırk dört falan.
He, he. İkide ne gördün?
altmış beş.
altmış beş. Güzel. Evet. Evet arkadaşlar şu an gösterge burada kasis yaptılar. Artık sürat yapmak yasak. <laughs> İstersen şuradan geri dönebiliriz. Frenler memnunsun değil mi frenlerden?
Frenler çok ya.
Evet. Islakta hiç kaymıyor değil mi böyle?
Yo yo.
Arkamıza bakalım. Aynalardan biraz, sağ aynadan biraz şikayetçi.
Tam ayarlamadım abi.
Onun haricinde şu an bayır çıkıyoruz arkadaşlar, bakın. Oo, çok güzel. Oo, bayağı bayağı bayağı. Çok güzel.
Yani ben yüz on kiloya yakınım arkadaşlar. Şu an motor hiç bana mısın demiyor. Pulsar iki yüz hakkını veriyor beygirinin. Yeni başlangıç için leasing motor sürmek isteyenler için bundan e, geçiş yapılabilir. Evet, şurada burada durabiliriz. Oo, bayağı bayağı güzel. Selektör yaparsan çok güzel olacak. Güzel. Selektörüne bakalım. Evet, uzun kısa. Şu an kısalar yanıyor. Tek far yanıyor. Ee, sisler de yanıyor arkadaşlar. Yani şu an kaç bin kilometrede şu an Mert?
Şu an on dokuz bin yedi yüz servise gidecek.
on dokuz bin yedi yüz. Ee, yaklaşık e, dört bin beş yüz kilometre kendin yol kat ettin. Ama gerçekten hakkını veriyor arkadaşlar. Bayırda performansını çok beğendim. İki kişiyle hiç baya baya güzel. Biz gösterge bak. İnanın Honda iki yüz ellilik vardı bizde. Şu gösterge yoktu arkadaşlar.
Çin malı mı bu?
Yok, Hindistan.
Hindistan.
Pulsar iki yüz. iki yüzlük ama yirmi dört beygir hiç dinlemiyor. İstersen şöyle bir turla. <laughs> Evet.
Ama çeker.
<laughs> Evet, lastik istiyor artık. Çok teşekkür ederim Mert.
Rica ederim abi.
Mert'e güle güle binmeler diyorum. İnşallah diğer motorunu da videosunu çekeceğim Mert'in. Ee, büyüteceğiz. Allah kaza bela vermesin. Görüşmek üzere arkadaşlar.